Ahmet'i aramaktaydım. Arıyordum ama bulamıyorum. Nerede acaba? Hey, orada bir şey gördüm. Aa, kan. Acaba kimin kanı? Kanları ilerler, kanları takip edersem kimin kanı olduğunu bulabilirim. Aman tanrım. Bu Ahmet'in kafası. Bunu kimin yaptığını bulacağım. Ve onu bunu yaptığına pişman edeceğim. Kim yaptı bunu? Olamaz. Herobrine diye bir yaratık görmüş, duymuştum. O olabilir miydi? Çoğunlukla kumu seviyormuş. Kurbanlarının da kafasını kesiyormuş. Evet, bu olmalıydı. Onu bulup doğduğuna pişman edeceğim. Arkadaşımın intikamını alacağım ondan. Kafayı alayım. Belki işime yarar. Evet, bu kan. Sürülü, eline gelince sürülebiliyor da. Yeni yapılmış olabilir. Buradan geçilmiyor. Bunu da kıramıyorum. Yanıma baltamı almayı unutmuşum. Evet, buraya geçilmiyor. Çıkamıyorum. Kanlar orada devam ediyor. Acaba bunu yapanı bulabilecek miyim? İnşallah bulurum.